Aatrox geldi Wukong'a karşıda.
Bu arada yani bir ihtimal ama Vayne'e karşı Wukong'u orta koridora gönderseler daha iyi olabilir miydi acaba?
Bence Aatrox'u ortaya gönderip Vayne'i Wukong'un üstüne...
Orada da Nocturne işte ittirebilecek sürekli.
Vayne koridoru itemez, evet, öyle bir ihtimal. Belki birebir takası. Dün mesela Bolulu bir iki tane pozisyon hatası yapıp yakalanıp kötü takaslara girmişti Nocturne'a karşı ve canını kaybetmişti.
Ama işte burada bir geç baskın gelirse, burayı zorlarlarsa iş değişir.
Yani şu görüşü bu arada rakipten almış olmaları değerli olabilir diyeceğim ama herhangi bir değeri de olmayabilir.
Evet.
Rulette'in canını yakmayı başardı.
Rulette'in...
Kituruken bir de sanıyorum Karasat çıkarttı oradan.
Aynen öyle. Bir tane Karasat yükü aldı.
Yalnız Galakticos buraya oynamak istiyor ve yakalanan Karma oldu.
O Japone!
İlk kan burada Eva gidiyor. Kituruken'in başı da derde girecek tabii. Şu anda çarpını kullanarak hayatta kalmayı başardı. Jairus sıçrayı kullanıyor, şifayı kullanıyor ve oradan uzaklaşıyor. Ve şimdi sıçra geldi Xavi Katame'den.
O güzel bir sıçra.
Sersemletmeyi de başardı. Yalnız Jairus'un hasarı burada yeterli olacak mı? İçeri doğru girdiğini görüyoruz. Henüz 3. seviye. Japonya'yı almayı başardılar. Yalnız Kituruken etekleri açtı. Orada hasar vermeyi sürdürüyor ve Jairus da düşecek. Burada hamleyi yapanın Xavi Katame olduğunu hatırlatarak bu takası kazanında Nasr olduğunu söylemek lazım.
Çok talihsiz bir anda denediler ama yani tam ya kapının diğer tarafında rakip ormancı vardı. Onlar hemen bir savaş denediler.
Ya genelde bunları tabii takımların öngördüğünü görürüz. Scarlett bu arada Prime'a bir tutuştur daha, son bir otomatik saldırı.
Zınk.
Yoink tabir ettiğimiz. Yalnız Roulette geri dönüş skorunu aldı, 2-0-0 oldu.
Yoink İngilizcesi oluyor.
Ha, zınk mı Türkçesi?
Tabii.
Şimdi bu arada Giyu'ya kule altında yine hele bir de savaş çizmelerini almışken çok daha rahat gümüş ok yüklerini toparlıyor. Roulette bu arada bu yemlemek onun işine geliyor. NASR ESPORTS tabi burada even olduğundan şüpheleniyordur.
Rulette'in pozisyonu bozuldu.
Yalnız Xavi Katami'nin başı dertte. Xavi Katami yemleyeyim derken düştü. Jairus bu arada içeri doğru giriyor. Bilmiyorum nedenli makul bir fikirdi derken Karthus'u tek geldi.
Ulti.
Jairus şimdi ultiyi kullandı ama Karthus da kendi ultisiyle Jairus'u düşürecek. Ve yine 2'ye 1'lik bir takas oldu. Bu takasla gülen tarafta NASR ESPORTS. Tutuştur ve her zaman bahsediyoruz. Belli başlı bu arada Blake'in üzerine doğru gidecek. Az önce senin söylediğin şey gerçekleşti. Kazık atarı kullanabilecek bir fırsat bulamadı.
Ultisi var.
Ultiyi attı, içeri girdi. Tek attı, şimdi kendisi de düşecek. Bu da koridor kendisi düşmeyecek mi yoksa?
Düşerse rele düşebilir. Aha, kuleden geçiyor. Aa, kule dönecek, kule ona dönecek.
Geçemeyecek, geçemeyecek, geçemeyecek. Geçemeyecek.
Peki.
Aa!
Aa, büyük kalkanı.
Aa! Aa!
Aa.
<laughs>
O yüzden takip edemiyor takım arkadaşını.
Şimdi Xavi Katami'den bir sıçra oyunu daha geldi. Fokus sersemletmeyi başardılar. Karma'nın Caitlyn'i buradan çıkartması mümkün gözükmüyor ve Samira
Ya sadece Nocturne'un hoşuna gider çünkü büyük halkın tetiklendiğinde ekstra saldırı hızı kazanıyor. Bir de ilk kule.
ve Vampiri asaslı olduğu için Vayne'in canı yenilenecektir ama Galakticos burnunun dibinden çaldı Nasr Esports'un bu ejderi.
Ve diğer tarafta Giyu bir kez daha ultisini kullanıyor. Kazık atanı kullanacak fırsatı bulsa da Giyu acısını çıkartıyor iki pozisyondur.
Bir oto. Aynen öyle. Koridoru da ittirecek. Ama rulet yetişmiş. Rulet buradaki skor da alınca 4-0'a geldi.
Ya Scarlet. Ama şimdi kule altı geliyor Rulet.
11. seviye olmuş Giyu.
Giyu işaretledi. Üzerine doğru atlayamadı Xavi Katami.
Ay.
Şimdi Rulet yalnız. Burada skoru Blake'e bırakacak. Gelen hain skor alınmasını sağlamayacak ama zaten kuleyi o kadar tankladı ki Xavi Katami anında düşüyor. Jairus şimdi kule altına doğru dans adımları Focus'un üzerine gidecek. Ultisi de aktif durumda. Focus'u alabilecek mi en azından, buradan çıkması zor gözüküyor ama. Japone orada ulti de geldi Caitlyn'den. Kitu da arkadan bakıyor. Japone yerine sabitleyecek. Jairus!
Bayağı 1 ve 3 attı.
Jairus hayata tutundu. Ben çok gencim, ölmek istemiyorum dedi ve ölmedi de. Her seferinde defansif kullandırdığınız iyi ultileri için avantaj sizde oluyor. Last yalnız
Blake.
rakibini yavaşlatmaya çalışıyor. Blake yalnız doğru kişiye vurabilecek mi? Blake birebir de Last'ı almayı başardı Korelilerin mücadelesinde. Yani böyle klon diye söylemeye de gerek yok da klon.
Garip duyuluyor. <laughs>
Şimdi Giyu yakalanmış ormanda. O da sıçrayı kullanarak uzaklaşıyor. O mu? Oha. Oha.
U ama açık O da vardır mutlaka ya. Chat bir akmaya başladı ben lol dedikten sonra.
<laughs> O günden sonra zaten Scarlett maç anlatamadı 3 ay falan.
İlk başladığım zaman. <laughs>
Kaza çekilmedi. Yok. Neye çekilir? Kızağa çekilir. <laughs> Oho, akıl sağlığımız gitti artık bizim. Üst koridor. <laughs> Aatrox bu arada 1'e 2 atmaya çalışıyor ama başarılı olamayacak. Fırsatını 3'e çıkartmış oldu sıçrasıyla beraber ve yeteneğiyle beraber.
Hı. Aynen öyle.
Yu bu arada Blake'in üzerine doğru gidecek. Yalnız yardım geliyor. Yardım yetişmeseydi Blake'in belki burada skor alması mümkün olurdu. Yalnız burada yakalanan iki isim Kitu ve Last.
Çok iyi combo.
Last klonunu çıkartamadan düştü orada. Şimdi hain gelecek bu arada Karthus'tan. Ufak bir avantaj Galakticos'un aldığı ilk iki ejder ama eğer ki bu ejderi de almayı başarırlarsa o zaman işlerin rengi değişebilir. Blake bu arada savaşı başlattı ama Last'tan güzel bir burgaç. Last'ı düşüremediler hala. Arkaya şimdi Giyu giriyor. Blake'i almayı başaracak mı? Blake'in burada düştüğünü göreceğiz. Giyu işini yaptı. Jairus'u da indirecekler. Focus da arkada Xavi Katami'yi de sıraya diziyor. Focus müthiş bir hasar çıkarttı burada. Roulette de düştü ve katliam geliyor. 3'te 3 geldi Focus'tan. Scarlett bir önceki maçta dedi ki Beşiktaş altında birazcık geride olabilir ama maçta onları avantajlı görüyorum. Ondan sonra katliam yediler ve belki de anca bir skor alarak maçı kaybettiler. Burada dedi ki Galakticos avantajlı görüyorum geride olmalarına rağmen katliam yediler. Scarlett yetersin.
Ne oluyor ya? Ne oluyor <laughs> Regarder?
Yettin artık.
İyi ki bir klon. Reli yakaladılar. Buradan çıkışı mümkün olacak mı?
Yok, hiç öyle gözükmüyor.
Yok.
Hazır gelmişken baron yapalım derler mi?
Hızlı yapıyorlar Baron'u. Kartusları var. Liandry'li Kartusları var. Q ulti flash. Pardon, smite.
Kontrol totemleri kalmadı bu arada. Arkadaki kontrol totemini alsalar rakip göremeyecek ama Blake Last'ı kovalamanın birazcık tadını kaçırmış.
Ve düştü kendisi. İlginç pozisyon yaşandı. Şu kontrol totemini aldıkları anda evet artık Galacticos'un burayı görebilme ihtimali yok. Çantalarında bir totem yok. Aynı zamanda Last az önce belirttiğimiz konuyu gerçekleştirdi. Saçar tohumu aldı. Rulet içeri random bir denemede bulunur mu?
Bulundu ama başarılı olamadı.
Evet yani Baron'u, siz Baron'u böyle mi yapıyorsunuz dedi.
Evet, evet.
Şavikat'ın bu arada arka tarafa doğru girmiş. Işınlan geliyor orta koridora. Galakticos üyeleri.
Ki Turuken de iki seviye önüne geçmiş rakibinin rulet.
Aa.
Bozamadı orada, bağı bozamadı.
Yok bozamadı evet. Oo, ileri doğru atılmaya da devam etti. Rulet'in ultiyle beraber kaçtığı yere Gio atıldı direkt. Ve burada Prime'ı da düşürecekler. Maçı bitirme şansları olabilir mi? Jairus skoru gelirse tabii ki olur ama Jairus 2'de 2 yaptı.
Jairus, Jairus.
Sonunda düşse de yalnız şimdi Karthus'un üzerinde yapıyorlar bu savaşı. Galakticos adına zor bir sahne bu. Yalnız Karthus düştü şu anda ve Blake geldi oraya. Kazık atar. Yeterince alan sağladı evet Giyu şimdi Blake'i kovalamaya çalışacak ama imkansız.
Vayne Mechanics.
Orada geçit kapısı da var. NASR ESPORTS.
Oy, güzel oynadı Blake orayı.
3'te 3'ü Vayne'e verdiler. 2'de 2'yi Samira'ya verdiler.
Öyle bir hasar verdi ki Focus'a. Ultisini aktifleştirip 1000 altın almayı başarmış. Bir de Kiturken'den altın alıyor.
Yani takımda bu arada önde durma ihtimali olan başka da kimse yok bakınca. Belki birazcık daha Prime. Ve bu minyon dalgalarının temizlenmesi Galacticos'un en büyük problemi. Her iki nişancısı da çok kısa mesafeli ve Jairus içeri girdi ve düştü.
Jairus?
Blake de kendi üstünde düştü. Galakticos herhalde maç 70 diye tahmin ediyorum onlara. <laughs> Jairus'un içeri doğru böyle kafa atması. Tabii söylediğimiz gibi bu mevsimin son karşılaşması. Denediler, başaramadılar. NASR ESPORTS 12 galibiyetle kapatıyor mevsimi. Üçüncü olarak kapatıyor. Royal Youth'un yerine girdikleri Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'ndeki ilk mevsimlerinde de lig aşamasında gayet iyi başarı imza atıyorlar. Şimdi tabii onlar rakiplerini bekliyorlar. Rakipleri henüz belli değil. Dark Passage'da 1907 Fenerbahçe bu karşılaşmanın hemen ardından günün son maçında eşitliği bozma karşılaşmasına çıkacaklar. O maçın kazananı Galatasaray.